Hoş geldin Özbeyen.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Şimdi izleyicilerimiz anlamamış olabilir. Tekrar söyleyeyim. Evet, Özbeyen. <laughs> Şimdi aslında adının çok güzel bir hikayesi var ama onu ileride konuşuruz. Şimdi değerli arkadaşlar, Özbeyen de benim gibi bir fizyolog ve bugün iki fizyolog olarak canlılık kavramını konuşacağız. Ama istersen Özbeyen önce güncel bir konuyla başlayalım. Biliyorsun geçenlerde hepimizi heyecanlandıran bir haber çıktı. Venüs'te gözlenen fosfin nedeniyle burada hayat olabileceği haberi. Şimdi biliyorsun insanın sormayı çok sevdiği saçma bir soru var. Uzayda yaşam var mı? Şimdi açık konuşmak gerekirse bana göre tabii insan denen canlının uzayda başka yaşam olup olmadığını sorgulaması kibrinden başka bir şey değil. Sonuçta yani bunu sorgulayan insanlığın çok büyük bir kısmının bundan sadece 500 yıl öncesinde dünya içerisinde Amerika kıtasının varlığından bile haberi yoktu. Ama bu kadar muazzam büyük bir evren hakkında çok kolay yorum yapabilmekte. Şimdi o nedenle Özbeyen fosfin meselesine girmeden bu konuda senin fikrin ne? Yani soruyu o saçma şekliyle sorarsam uzayda yaşam var mı?
Benim de fikrim aslında sizinkiyle aynı hocam. Şu anki mevcut teknolojimizle uzaya baktığımız zaman şu ufacık kürenin üzerinde yaşayan yalnız varlıklar gibi gözüküyoruz. Ama bu biraz okyanustan bir kaşık su alıp bunun içerisinde canlılar vardır yoktur sorusunu sorgulamak kadar komik. Doğru bilgiye ne kadar ulaşacağımız muamma. Bir de bu işin içerisine zaman skalasını eklediğimiz zaman, yani Big Bang'den bu yana yaklaşık 13.8 milyar yıl geçmiş durumda. O canlılarla karşılaşma ihtimalimiz insanoğlu için oldukça düşük gözüküyor.
Ya aslında yaptığın tespit çok güzel Özbeyen. Yani gerçekten hani ben hep evrenin büyüklüğü olarak baktım ama işin içine bir de zaman kavramı girdiğinde bu inanılmaz bir hal alıyor. Zaten aslında bu neye benziyor biliyor musun bu olay? Hani insanlığın bu soruyu sorması. Bağırsağımızda yaşayan bir bakterinin acaba bağırsak dışında hayat var mıdır diye sorgulaması kadar anlamsız bir soru. Neyse istiyorsan bu konuyu çok uzatmayalım ve fosfin denen meseleye bir girelim. Açıkçası benim o konuda çok fazla bir bilgim yok. Nedir tam olarak bu mesele?
Aslına bakarsanız hocam bir ipucu, canlılık ipucu olarak değerlendiriyoruz. Çünkü bizim canlıyla direkt olarak karşılaşma ihtimalimiz canlıdan bir iz bulma ihtimalimize göre çok daha düşük. O yüzden şu an biz kendi bulunduğumuz gezegenden, yaşayan canlılardan edindiğimiz bilgilerle örneğin suyun katı, sıvı ve gaz formunun bulunabildiği gezegenler ya da yerlerde canlı olma ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu düşünüyoruz ve buraları bulmaya çalışıyoruz. İşte fosfin de bunun gibi bir yaşam ipucu aslında. 3 hidrojen 1 fosfor atomundan oluşan ve bakteriler tarafından üretilebilen çok basit bir molekül. Birçok bilim insanı da fosfini bir canlılık ipucu olarak değerlendirmektedir. Venüs'te olduğunu düşündüğümüz fosfin doğal koşullarla oluşamayacak kadar fazla miktarda aslında hocam. Bu yüzden de biz bunun arkasında bir canlı olduğunu düşünüyoruz. Bizi heyecanlandıran kısmı da bu.
Kesinlikle öyle. Ama burada şöyle bir sorun var Özbeyen. Birçok insan bilim kurgu filmlerindeki gibi uzaylıları görmeyi umsa da senin dediğin gibi yani rastlayacağımız şey bir bakteri bile olabilir.
Aslında bugünkü konuşmamıza getiriyor bu olayı. Şimdi canlılık dediğin şey o kadar geniş bir skala ki. Ya şimdi nasıl tanımlayacağız? Aslında istiyorsan buradan başlayalım. Nedir bu canlılık? Nedir bu konuda söyleyeceklerin?
Hocam aslında sorduğun soru oldukça zor bir soru. Canlı, canlılık nedir, yaşam nedir sorusu birçok bilim dalı tarafından ele alınmış ve tartışılmış bir konu. Fakat biyolojiye geldiğimiz zaman, yani canlı bilimine geldiğimiz zaman net bir tanımdan ziyade ortak özellikler üzerinden gidiyoruz. Yani canlıların paylaştığı ortak özellikler. Bunları ele alacak olursak ilk karşımıza çıkan şey homeostazi. Yani canlının iç ortamını belli bir denge halinde tutmaya çalışması. Bir diğeri de organizasyon. Yani yapısal olarak bir veya daha fazla hücreden oluşması. Sonrasında metabolizma var. Enerjiyle yapılan tüm yapım ve yıkım olayları. Büyüme ve gelişme de canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi. Bir diğeri adaptasyon, yani çevre koşullarına uyum sağlama. Tabii çevresel koşullara uyum sağladığı zaman çevreden gelen uyarılara da kimyasal ya da fiziksel olarak fark etmez bir cevap oluşturma. Ve en önemlisi de üreme, yani kalıtım materyalini gelecek nesillere aktarabilme. Bu saydıklarımız aslında biyolojinin bize söylediği şeyler. Ama benim yorumumu merak ediyorsanız benim kendimce bir tanımım var. O da şu: canlılık entropiye karşı gelebilme yeteneğidir.
Harika Özbeyen. Yani tam da sana özgü bir cevap. Yani daha ilk videodan bizi <laughs> böyle konunun en derinlerine götürmen çok ilginç olacak, o kesin. Şimdi diyorsun ki canlılık entropiye karşı gelebilme yeteneğidir. Şimdi Özbeyen, bir canlı olarak bana açıklar mısın? Ben şimdi oturduğum yerden tam olarak neye karşı geliyorum? Yani entropi dediğin şey tam olarak nedir?
Entropi aslında oldukça uzun uzun konuşabileceğimiz bir konu. Ama özet haliyle belirtmek gerekirse termodinamiğin ikinci yasası. Peki nedir bu termodinamik? Termodinamiği aslında liseden hatırlıyoruz. Isı, sıcaklık ve enerjiyle ilgilenen bir bilim dalı. Toplamda da 4 tane yasası var. Bunlardan ikincisi de bizi ilgilendiren entropi. Ludwig Boltzmann tarafından tanımlanan bu yasa, sisteme dışarıdan enerji verilmediği sürece düzenin düzensizliğe, düzensizliğin de kaosa dönüşeceğini anlatmakta. Bu karışık cümle yerine aslında sistemin düzensizliğinin ölçüsü de diyebiliriz. Veya sizin de liseden hatırladığınız gibi minimum enerji, maksimum düzensizlik. Bu kavramı bir analojiyle açıklamak gerekirse kumdan kale örneği oldukça güzel bir örnek. Kumdan bir kale yaptığımızı düşünelim ve bunu kendi haline bırakıyoruz. Zaman içerisinde o kale görüntüsünden yavaş yavaş bir kum tepesi görüntüsüne dönüşecektir. Yani düzenden düzensizliğe doğru bir geçiş olacaktır. Peki entropi niye düzensizlik tarafını seçiyor? Elimde bir avuç kum olduğunu düşünün. Bu kumu ben masaya bıraktığım an bir kale oluşturma ihtimalim daha yüksek olur, yoksa dağınık bir kum örüntüsü mü? Bu ihtimalleri düşündüğümüz zaman cevap çok basit aslında. Entropinin yönü her zaman düzensizliğe doğrudur.
Özbeyen, şimdi çok sevdiğim bir söz var. Henry Brooks Adams'ın, der ki kaos bir doğa kanunuydu, düzen ise insanoğlunun hayali. Şimdi senin bu anlattıklarından direkt aklıma şey geldi. Eskilerden bir film. Selvi Boylum Al Yazmalım diye. Orada sorar. Sevgi neydi? Sevgi emekti diye cevap verir. Şimdi tüm bu entropi ile ilgili anlattıklarından benim kafamda da oluşan soru şu oldu. Düzen neydi? Düzen emekti. Düzen enerjiydi. Peki entropiyi kabaca anladım. Bunu canlılıkla nasıl bağlıyorsun? Bu konuyu bize bir özetlesene.
Tabii ki hocam.
Canlının en temel yapı taşı kalıtsal materyal ve proteinler. Mesela DNA düşünelim. Tıpkı kumdan kale örneğindeki gibi DNA'nın da kendine has bir düzeni var. Nasıl ki kaleyi oluşturan bir sürü kum tanesi varsa DNA'yı da oluşturan bir sürü yapı var. Ve bu kale işlevsel kalabilmek için bu karmaşık yapısını korumak zorunda. İşte yaşam entropiye karşı gösterilen bu dirençtir. DNA'dan tutun tüm hücre, organ ve sistemlere kadar. Bunu ne kadar iyi başarırsak o kadar hayatta kalırız. Biz bu karmaşık yapıyı ya korumaya çalışıyoruz ya da yerine yenisini koymaya çalışıyoruz. Ama her ikisi için de ihtiyacımız olan temel şey enerji. Başta da söylediğim gibi cansızlığın sloganı minimum enerji, maksimum düzensizlik. Bizim sloganımızsa maksimum enerji, minimum düzensizlik.
Şimdi Özbeyen, doğru mu anlıyorum? Senin fikrine göre canlısı da cansızı da tüm evren düzensizliğe doğru sürüklenmekte ve biz canlılar enerji harcayarak buna direniyoruz. O zaman bizi cansızdan ayıran yegane şey bu direniş.
Evet hocam, aslında Carl Sagan'ın dediği gibi hepimiz birer yıldız tozu değil miyiz?
Vallahi Özbeyen, o kadar güzel bir cümle kurdun ki videoyu normalde burada tamamlayabiliriz. Ama bunu niye söylediğini biliyorum. Aslında bu konuyu bir açsana ya. Carl Sagan bu canlılıkla cansızlığı birleştirip neden hepimizin birer yıldız tozu olduğunu söylüyor?
Tamam hocam. İsterseniz şu an içerisinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisini oluşturan elementleri çoktan aza doğru düşünelim. Eğer biyolojiyle ilgilenen biriyseniz bazı harfler bir anda ilginizi çekecektir. Hidrojen, oksijen, karbon, azot, kükürt. Yani bir canlıyı oluşturan temel yapı taşı elementleri. Tıpkı kum taneleri gibi aslında hocam. Hepimiz aynı şeyden yapılmayız. Ama her birimizdeki düzeni farklı. Toplama baktığımızdaysa hepsi aynı. Unutmayalım ki bu sadece Samanyolu için geçerli. Bambaşka galaksilerde farklı elementlerden oluşan canlı formları olabilir. O nedenle bizim evrende aradığımız yaşam formları hayal gücümüzün çok çok ötesinde olabilir.
Evet Özbeyen, aslında bu da bizi ta en baştaki tespite götürüyor. Evrende canlılık ararken hep bize benzeyeni ya da dünyada olanı arıyoruz. Ama senin de dediğin gibi belki de onları bulamayışımızın nedeni neyi aradığımızı bilmemek. Mesela mikroorganizmaları düşün. Biz yokken de bu yerküre üzerinde varlardı. Biz gittiğimizde de burada yaşamaya devam edecekler. Oysa bizim onları keşfetmemiz bile çok yakın bir döneme denk gelmekte.
Evet hocam, zaten canlılık entropiye karşı gelebilmekse bunu en mükemmel yapan canlılar mikroorganizmalar. Bizim bir saniye bile dayanamayacağımız ortamlarda onlar bir ömür geçiriyorlar. Düşünün hocam, okyanusun en derin noktası olan Mariana Çukuru'nda bile yaşayan canlılar var. Diğer taraftan arkebakteriler ya da öbakteriler 100 santigrat derecede bile yaşayabiliyorlar. 100 santigrat derece hocam. Veya şu bakteri türü bir insanı öldürebilecek radyasyon dozunun 1000 katında bile hayatını sürdürebiliyor. Zaten bu canlılara böylesine ekstrem koşullarda yaşayabildikleri için ekstremofil denmekte. İşte hocam, entropiye nasıl karşı konulduğunu en iyi bu canlılarda görüyoruz. Zaten yaşamak dediğimiz şey de tam da budur.
Kesinlikle Özbeyen. Zaten tek bir virüsün tüm insanlığın entropisini çökerttiği bu dönemde söylediklerin çok daha anlamlı.
Evet hocam, şu an için çok zor günler geçirsek de Bu yer küreyi tüm canlılarla paylaşmak zorunda olduğumuzu unutmamalıyız. Her canlı ekosistemimizin bir parçası. Hepimiz aynı yıldızın tozlarıyız. Sonuçta canlıyım, canlısın, canlılar.
Vallahi Özbeyen tebrik ederim. Biliyorsun bu videoya hep bir isim <laughs> arıyorduk. Bu son sloganınla bu ismi de bulmuş olduk. Çok teşekkürler katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.